Bones. The Juice Man. Bones. Uh. Yeah.
Fuck a eighth with a O's on the five, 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 five. I got my hand up your bitch, yeah, she mine, mine, mine. I oh five on my side, come and drop, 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 drop. Drop, put your hands in the sky, who you got, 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 got. Now it's time to unwind, windows down on the ride, phone no seat back, don't drop in my line, flow age like wine, sipping that she fine, negative mind, baby bones not kind, poison in my lungs, dope until I'm done, bury me alive with a hundred fifty blunts, hit, I'ma spit like a kid from the pit, always dipping, how you spit, spinning
Ve an itibariyle fuarımızın yüzde doksanlık kısmı bitti. Allah'a bin şükür bugün de güzel işler yapmaya çalıştık. Sizler için harika bir fuar hazırlamaya hazırlamak için çok emek verdik. Zahmetsiz rahmet olmuyor. Gördüğünüz
I say, it won't be no drive-by. Put a ticket on your head, now this money on your mind. Nine figure nigga, yeah, multi-millionaire. All my ice hit, I feel like a Frigidaire. Tony Montana with the gold silverware, and I come from North Memphis, Lion, Tigers, Grizzly Bear. All these niggas hate, cause I'm winning and they ain't. All these quarters in my lungs, I feel like a piggy bank.
Günaydın sevgili dostlar, sevgili T-Bikers ailesi. Tarih beş Aralık iki bin yirmi dört bugün. Şu an neredeyiz? Şu an Intermot iki bin yirmi dört Köln Motosiklet Fuarı'ndayız. Avrupa'nın en büyük motor fuarlarından biri olan Köln Intermot'tayız. Ve e, bugün T-Bikers Türk Motor Kulübü olarak bugün tarihi bir güne e, şahit oluyoruz ve standımız var. Tabii Yolcu grubundan Yolcu International Kulübü. Sizlerin duygunuzu alalım.
Ee, herkese buradan selamlar olsun. Evet, hazırlığımızı yaptık çok şükür. Ee, standımız hazır. Ee, buyurun gelin, inşallah güzel bir e, fuar günleri yaşarız. Ee, hepinize selamlar olsun. Kendinize iyi bakın. Burada görüşme ümidiyle inşallah.
Evet dostlar, misafirlerimiz, sizleri çayımıza bekleriz. Süt çayımız, kahvemiz, hem de iki semaver hazır durumda. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Yeah. I feel like a piggy bank. I feel like a piggy bank.
Güney sofrası T-Bikers et lokantası.
All these quarters in my lungs, I feel like a piggy bank.
Gel vatandaş gel. Kebabın alası burada.
You hoes think.
Kebabın alası burada vatandaş.
Fuck a eighth with a O's on the five, five, five
Ye ye bitmez. Ye ye bitmez.
Ne yapalım?
to my left, said five, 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 got my hand up your bitch, yeah, she mine, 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 anytime, I get low, I get high, high, high.
Köln ayağa kalktı.
Bone. The Juice Man. Bone. Uh. Yeah. Yeah.
Fuck a eighth with a O's on the five, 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 five. I get my hand up your bitch, yeah, she mine, mine, mine.
Yağmurlar
Five, four, five on the side, do a job, job, job.
Yağmur
Put your hands in the sky, do you got, got?
Yağmur yağıyor, yağmur, yağmur yağıyor.
Last night to a wine, windows down on the ride, bone, no seat back, don't chop in my line, flow, age like wine.
Ama şaka yağmur var.
Sipping that she fine, negative mind, baby bones not kind. Music in my lungs, open till I'm done. Bury me alive with a hundred fifty blunts. Hit I'ma spit like a kid on the beat. Always dipping how you spin it, spin the bands, so you bit, get ran, do your shit, get robbed, do your life set fire to your ass, what you go to the light like
I got two bad bitches sucking at the same time. The way they have my toes.
Na, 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 hop.
Moin, was gibt's bei euch hier?
Yeah, uh, we sind uh, English. Uh, we promote our uh, club, Turkish Motorcycle Club. We organize uh, tours, events.
In Germany too?
Also in Germany, in Belgium, a lot of uh, countries in Europe. And the last uh, three years we uh, level up to other uh, continents, to Asia two thousand twenty-two. In uh, two thousand twenty-six we have a plan to North America, United States and uh, Canada. For, for us, is every people is welcome with warm hearts.
So if I travel through Turkey, can I call you and ask where can I uh, ride the best uh, parts of Turkey?
Mm-hmm. Yes, of course.
Yeah.
Yeah, we're Turkish. We are in our blood is a guest for open for helping for the peoples. Uh, that's uh, why not?
Yeah, nice. So maybe we will.
No.
An ve an itibariyle bir motor fuarının daha sonuna geldik. İki İstanbul, bir Utrecht, Hollanda ve bir kerelik de Intermot Köln fuarını Adem'in azmi sayesinde mucize çocuk her şeyi başarıyor. Sağ olsun.
Bitirdik dört gün. Ondan önce de dört gün. Arkamdaki muhteşem grupla çok güzel hazırlıklar yaptık. Gerçekten ben buradan herkese, katılan, katılmayan, destekleyen, desteklemeyen hiç fark etmiyor. Herkese çok teşekkürler. Biz çok güzel yaşadık bu fuarı dört gün boyunca. Ben çok uzatmayacağım. Birazdan e, topladığımız eşyaları yüklemeye devam edeceğiz. Ben buradan bütün motor kulüplerine, Oktay abiye, Serkan'a, Semih'e, Köln'deki bütün arkadaşlarımıza, Yücel abiye, Yolcu International grubuna, Serdar'a, Adem'e, Berkay'a, Hatice ablaya, Zülfiye, o nerede bilmiyoruz, kayıp buralarda. Ee, tabii ki Nebahat abla da muhteşem bir akşam geçirdi bizimle. Bizim için onlara çok teşekkür ediyorum. Ufuk abi de dört gündür bizimle. Adam, adam vallahi bak çok tatlı bir insan. Çok memnun olduk onu tanıdığımıza. Şimdi ben Adem'den başlayıp öbür tarafa geçeceğim. Ee, kamerayı tutacağım biraz. Adem.
Ee, tam bir yıldır uğraştığımız bu fuar için e, yoğun verdik, çaba harcadık ve sonunda fuar yönetimini
Ufuk abi gitme. Biraz ses.
<clears throat> tatmin ettiysek, kabul ettirdiysek ne mutlu ki bana kulübümüz adına ve e, bunun için çok mutluyum şahsım ve kulübüm adına. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, güzel bir çağ günü yaşadık. Dört gün yorucu geçti ama tatlı bir yorucu geçti. Bunun için e, diyeceğim başka bir şey bulamıyorum yani. Ne güzel T-Bikers ailesindeyiz. Daima devam etmesini diliyorum.
Allah'a bin şükür. Serdar'cığım.
Bizi yalnız bırakmayan bütün arkadaşlarımız, eş dostlarımıza, herkese çok teşekkür ederiz. Bizleri burada desteklediler. Ee, diğer fu- fuarlara e, yirminci yılımızı kutlayacağız. Oraya da herkesi bekliyoruz. T-Bikers olmak bir ayrıcalıktır. Hepinizi seviyoruz.
Teşekkürler. Yücel abi.
Evet, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar. Dört günün sonuna geldik nihayet. Ee, başta T-Bikers olmak üzere yolcu grubu olsun, bütün dost kulüpler olsun. Hepinize teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, iyi ki destek oldunuz. Gerçekten sizin sayenizde de çok güzel, muhteşem bir dört gün yaşadık. Hepinizin ayaklarınıza sağlık. Buradan size hepinize selamlar olsun. Emeği geçen arkadaşlara da tekrar hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tekrar bir yerlerde görüşmek ümidiyle inşallah.
Sağ ol abi, sen de sağ ol. Allah razı olsun. Müthiş bir destek verdin Yücel abi gerçekten. Tek yolcu olarak değil, Yücel e, Tekin olarak da bize müthiş bir destek verdin.
Estağfurullah.
O yüzden Allah razı olsun abi.
Sizlerden de sağ olun, var olun.
Almanya Ufuk Sander, Bike ailesini tanıdığıma, burada kendi evimde tanıdığıma çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Beni kabul ettiler. Devam edeyim. Burada bir şey mi var?
Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Azıcık yana kalıyorum abicim.
Sizi çok seviyorum, öpüyorum.
Sağ ol abicim. Oktay abi ve Nebahat abla. Vallahi billahi hakkınız ödenmez.
Her zaman sizin çevrenizde olduğumuz zaman, sizin içinizde olduğumuz zaman muhteşem rahat hissediyorum kendimi ya. Çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum. Felaket güzel oluyor. <laughs> Isır ısır.
Seni böyle mıncıklıyorsun var. Öyle sevesim var ki.
Ya gerçekten çok teşekkür ediyorum size.
Nebahat abla. Nebahat ablacığım.
Nebahat abla ne söylüyorsun? Her şey çok güzeldi. İyi ki geldiniz. Çok güzel tanıttınız kendinizi. Çok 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 sevindim. İyi ki buradasınız. Çok güzeldi
İyi
Sağ ol abi.
her şey.
ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Vallahi billahi. Hatice abla.
Ben de kısaca diyeyim. İyi ki varsınız. İyi ki bize varız. Sağ olun geldiğinize. Yorgunluğumuzu atlattırdınız bize. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Berkaycığım.
Ee, ilk akşam için ilk önce teşekkür ederim. Çok güzel bir akşamdı.
Evet.
Ee, ve herkese tabii ki güzel anlar için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sağ olsun. Sağ olun. Ayrıca e, Atilla abiye de buradan Dolu dolu teşekkürler gerçekten dört gündür bu sabah.
Özledim bak, özledim, özledim.
Atilla abi seni özlemişler. Seni herkes özlüyor. Allah razı olsun Atilla abimizden.
Herkese de buradan teşekkür ediyorum.
Dört gündür elinden gelen her şeyi yaptı Atilla abi. Gerçek, gerçek anlamda o kadar çok emek verdik. Herkes emek verdi burada. Herkesin emeği tartışılmaz. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Katılan katılmayan Ufuk abi. Şöyle bir fotoğraf alayım. Bir, iki fotoğrafı da aldım. Sevgiler, saygılar. Ben Bülent Kocaoğlu. T-Bikers Türk Motor Kulübü'nün yirmi yıl önceki kurucu başkanıyım. Çok şükür Allah'a bugünleri gösterdi bize. Ee, T-Bikers Türk Motor Kulübü sadece bir motor kulübü değildir. Biz insanlara milli bayramlarımızı, dini bayramlarımızı, Türk olmayı, gelenekleri, görenekleri, örf adetleri, onların sosyalleşebilecek bütün ortamları e, sunmayı o kadar e, amaç edindik ki e, bu amacımıza her daim ulaştık. Her sene aklınıza gelen bütün etkinlikler, e, hayalinizde kurabileceğiniz birçok tur, dünya turları, Avrupa turları derken her şeyleri insanlara sunmaktan büyük bir gurur ve onurla e, dimdik ayaktayız yirmi yıldır. E, burası aslında bir okul olarak görüyorum ben T-Bikers'ı. Sadece bir motor kulübü değil, Türklüğü öğreten, e, Türk olmanın verdiği gururu hissettirebilen bir motor kulübü olduğumuza inanıyorum ben. E, Avrupa'da ve dünyada birçok etkinlikle beraber insanları mutlu etmeyi, e, karşılıksız mutlu etmeyi başarabilen e, nadir kulüplerden bir kulüplerden biri olduğumuzu düşünüyorum şahsen. Her zaman da yönetim kurulumuzla, e, dostlarımızla, başımızın tacı e, abilerimiz, ablalarımızla çok güzel ilerlemeyi başarabildik. E, bunun sonucunda e, sevilmeyi ve sevmeyi e, herkese öğretebilmek çok güzel bir şey. O yüzden e, Türk bayrağına sadık kalın. Türk bayrağına layık kaldığınız sürece bu millet e, sizlerle sağ olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.